Merhaba arkadaşlar, ben BEDO YT. Evet arkadaşlar, bugün uzun zaman önce sildiğim ve girmediğim Mortis adlı hesabımdayım. Evet bakın bu megalar falan aldım. Hatta bakın neler de yaptım. Barley şey aldım. Bakın büyücü Barley hesap, bunu ID'ye bağladım. Hani elf benim vardı. Öteki Leon Kralı'na da geçeceğim. Arkadaşlar Hakan'ı buldum. Hakan'ın kulübü. Hakan sen de bu videoyu izliyorsan kanka bunlardan birine girebilirsin. Ben böyle bir yarım saat daha oynayacağım. Kanka sen de girersen bir güzel olur. Ben arkadaşlar bugün Bibi kasmayı düşünüyorum. Harita da güzel. Şampiyonluk arkadaşlar geliyor. Bakın bunda hangi kostüm gelecek bilmiyorum ama o zaferleri ben size göstereceğim. Ben öteki hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar gidiyorum şu anda. Bunu ID'ye bağlamadım Leon Kralı'nı.
Boring.
Bakın böyle. Ay dur. Şöyle. Yenilmez safa. Adımı değiştirmeyi düşünüyorum ya. Taş biriktirip değiştireceğim. Ama işte taş biriktirilmiyor. İnsan hemen harcası geliyor. Ama 60 taşa değer mi bilmiyorum.
Hey, show some respect.
Bakın Bibi kasmanın kolay. İlk arkada bekliyorsunuz. Sonra birden vurup dalıyorsunuz. Ultinizi doldurup ölün. Ultinizi doldurmadan ölürseniz kötü. Bakın harita da iyi yani. Seviyorum. Şu anlık ultimi harcamayacağım bir yere. Güzel attım ama. Ben elimden geldiğince defansta durmaya çalışacağım. Şöyle. Evet biz o golü her türlü yerdik arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video atmamıştım. Arkadaşlar YouTube beni hackledi biri. O kişi kimse <clears throat> ona buradan yapmamasını öneririm bir de. Yoksa ben de onun hesabını bulursam hackleyeceğim. Benim YouTube'da var bir iki tane hesabım. Yani size de derim, siz de olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yani beni hackleyen kimse alacağım ona intikamını, beni bir daha hacklerse YouTube'dan. Oğlum biri birini hacklerse çok kötü olur. YouTube hesabı kapat. Bir saniye arkadaşlar gel. Bu arada arkadaşlar geldim. Kandil akşamınız kutlu olsun.
Yani bugün dua okursanız dilekleriniz gerçekleşiyormuş. Ama böyle bilmem ne. Ay hayır. Biz kazansak. Ah be. Ay çok büyük bir yanlış yaptım. Bakın onlar tüm kaleyi aldı ya. Ben de yandan girecektim işte. Neyse. Bak ada işgali oynuyorum. Yürek yemişim. Bibi ada işgalinde hiç iyi değil. Ama Frank çok iyi.
Tough as nails, hard as a rock.
Bakın şöyle. Lan vurun. Ay durun şurada bir şey var.
You made a big mistake.
Bekliyorum kanki. Dur. Bakın şuradan bir bul gelecek biliyorum. Daha burada o. Ben biliyorum nerede o. Şuradan gelsin ona direkt. Bam. Ay çok yanlış yaptım. Yapmayacaktım ya. Öyle bir şey yapmayacaktım. Hayır aldı onu. Dalaşın.
I'm a cool cat.
Ha. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı güzel oynuyor muyum? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bakın birçok videoda diyorum ki bilmem ne yorumlara şunu yazın filan. Yazmıyorsunuz. Bunu da <laughs> yazın yani. Zahmet olsun. Yani bir zahmet yazın.
Chew on this.
Ben siz evde sıkılmayın, yorulmayın diye burada video yapıyorum, emek harcıyorum.
You made a big mistake.
Video gece oluyor, çıkmıyor. İnternetim çok kötü oluyor. Hackleniyorum. Yani o ay video atamam. Bunun sebebi %100 hacklenmiş olmam arkadaşlar. Eğer hacklenmiş olmasaydım arkadaşlar, Mike bana atmazsan bir daha sevinirim. Kanki. Evet, kanka yapma. Bence de.
You made a big mistake.
Hadi onu alalım. Ay öldürdüm. Tamam. Mike benim, Mike benim. Arkadaşlar ben bunu alırım. Güzel oynuyor. Yani şöyle bir an bile dursanız gidiyor.
You made a big mistake.
Ha. Tamam ya, ben iyi oynuyorum.
Arkadaşlar ben çok güzel oynuyorum değil mi? Yorumlara yazın. Evet. Girin arkadaşlar. Hakan'la yeni bir içerik daha yapacağız arkadaşlar. Hakan'la vs atacağız. Mor Cennet'te filan. Haritalar hazırlayacağız. Çok efsane şeyler yapacağız ya. Hakan'la ay kafamı vurdum. Acıdı. Hakan şu Hayra adlı hesap senin mi? Bak şu Hayra. Bak şu Mortis de Leon Kral da benim. Bak senin kulübüne kaç kupa? 10.000 kupa katıyorum neredeyse. Yani beni de bir şey yap, yardımcı yap. Gerçi kimseyi yapmamışsın ki. <laughs> Üye bile yapmadım. Kanka yapmayı bilmiyorsan göstereyim. Ben terfi et, terfi et, terfi. Bakın arkadaşlar Müco'ya da Jackie çıkmış. <laughs> Ya bizim bir Müco'dan ben bu hesabı isteyeceğim var ya. Ya Surge'yu çıkarmış. 13 rütbede bırakmış. Ben en sevmediğim karakterleri bile kasıyorum yani. Mike kasamam ki, yani çok zor oynayan bir karakter Dynamike. Yani kasamıyorum. Ama arkadaşlar bir dünya jeton gelecek sezon sonu.
Whatever.
Bakalım 100 gelecek. 180.
Bubble trouble!
Durun durun. Bundan 100 mü? Bu ikisinden 70. 240. 240. 40. Arkadaşlar 340 tane jet. 240. Arkadaşlar 320 tane jetonum gelecek bana. Zaten yıldız puanlarınızı arkadaşlar benden size söyleyeyim. Sakın harcamayın. Bakın yıldız puanı ne demek? Sizin emekleriniz. Yani ben bu hesabı alsam hadi Colt. Yani leş gibi de bir kostüm almayacağım. Videoyu da konuşarak geçirdim ya. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu korona gitsin. <clears throat> Bu korona gitsin, Müco ile söz video atmaya başlayacağım. Müco daha dışarıda gelmiyor. Zaten gelmiyordu. En son 1-2 hafta önce çıkmıştık ondan dışarı. Ondan sonra 5 ay olmuştu rahat. Çıkmamıştı. Korona çok artmıştı. Ben de çıkmıyordum. Patlamıştık. Annelerimize yalvarıyoruz ki biz çıkalım azıcık. Biz çocuğuz, bize bulaşmaz. <laughs> Ama en sonunda olan oldu, çıktık bir gün. Şöyle. Şurada bir Edgar sanki gördüm demin. <clears throat> Arkadaşlar ben güzel oynuyorum BS.
Yazın yorumlar. Güzel mi oynuyor? Kötü. Ay be. Ama bir kez vuramadan öldük ya. Arkadaşlar bu hesaba da şey yaptım. Bulumu 7 yapıp yer sarsıcıyı aldım. Şey de alacağım arkadaşlar. Izgara biftek de alacağım. Yani <laughs> güzel. Yani ben sevdiğim bir. Bakın görevlerim de var. Ana benim mega az kalmış arkadaşlar. Ben bu diyor şimdi görevim yok ama. Görevim yok. Öteki hesapta bekleyin, ben o hesaba geçip geleyim. Evet arkadaşlar geçiyorum. <laughs> Evet bu hesapta 4 kademe vardı. Oo, wow. Tadını alabiliyorum mega kutudan çıkacak karakter. Arkadaşlar bu hesaba ne çıkacak biliyor musunuz? Bakın. Ya <laughs> arkadaşlar destansılar kaldı. Arkadaşlar bir tek destansılar kaldı. Neyse arkadaşlar videoyu da kapatalım. Ben de buradan görevleri açıp biriktireyim. Birazdan gene atacağım yani bir saate. Mego'yu açacağım. Şu büyük kutuları. Ama ben sadece şey yapacağım bunu. Arkadaşlar ben TikTok'tan onu ses koyacağım. Neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Sizinleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.